Bu sizin düğün kıyafetiniz mi?
Evet, yani kına kıyafetim benim.
İnternetten tanıştık ama komşum çıktı.
Verelim, destek çıkalım diye geldik.
Kütahya'nın kar mı yağdı, Kütahya'nın dağına biz dümbelek çalardık.
Ural Altay Anadolu Yörük Türkmen Hanım Ağasıyım. Aynı zamanda Turan Devletleri Teşkilatı'nın hanım ağasıyım.
Evet. Eşim de bir Avşarlıdır. Avşar da Türkmendir artık.
Vatandaşlarımızın Yoncalı kaplıcalarına bekliyoruz.
Merhaba dostlar, kanalıma ve yeni videoya hoş geldiniz. Bugün Kütahya'nın Yoncalı mahallesindeyiz. Yanımızda Yoncalı'nın muhtarı var.
Evet Sefa Bey, Yoncalı'mıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yoncalı mahallemiz 1233 yılından beri kaplıca geleneğini şifalı suların kullanıldığı, şifa dağıttığı bir kaplıca merkezidir.
Evet.
Kütahya'mıza 16 kilometre uzaklıkta Yoncalı mahallemizin otellerinde 81 vilayetten, ilden gelen misafirlerimizi ağırlamaktayız.
Peki bugün ne yapacağız hocam?
Bugün Evet, Yörük ve Türkmenler şölenimizi, icraatımızı gerçekleştiriyoruz.
bizi davet ettiniz.
Türkiye'mizin 81 vilayetinden Yörük derneklerimiz bugün burada bizim misafirimiz. Evet. Onun için onurlu ve gururluyuz.
Dostlar bakın yanımızda kim var? Kütahya'mızın halk ozanı, şairi, yetenekli sesi İsa hocamız. İsa hocamızla beraber videomuz da var. YouTube kanalında onu seyredebilirsiniz. Hocam bugün konuşmacı olarak buradayız herhalde.
Evet,
ya da şiir mi okuyacaksınız? Sunucu olarak buradayız.
öyle
Neler olacak burada?
Ben Yörük ve Türkmenler Derneği'nin organize ettiği böylesi bir sistemin içindeyim şu anda ve o derneğin ben başkan yardımcısıyım.
evet,
13.sünü yapıyoruz. Türkiye'nin aşağı yukarı 50'ye yakın ilinden Yörükler ve Türkmenler geldiler.
Evet.
Burada muhteşem bir şenlik yapacağız. Bütün gaye Örf, adet, gelenek ve göreneklerimizi devam ettirmek, insanlarla paylaşmak. Başka bir şey değil. Hamam var burada ve hamamın tarihi 1233 miladi yıldır efendim.
Evet.
1233, yani Anadolu Selçuklu Devleti'nin zirve zamanlarından, yani ta o zamandan bu yana şifa dağıtıyor.
Kütahya'ya geldiğinizde Yoncalı'daki bu kaplıcalara gelmeyi ihmal etmeyin. Gerçekten şifalı sularıyla ünlüdür burası. Devam edelim. Şimdi yanımızda yöresel kıyafetleriyle
Sever Akgün, Kütahya Yörük Türkmenler Derneği Kadın Kolları Başkanıyım.
Valla çok güzel giyinmişsiniz maşallah. Aynı zamanda avukatsınız herhalde.
Evet, mesleğim avukatlık. 17 yıldır avukatlık yapıyorum.
Maşallah birçok yeteneği kendinize birleştirmişsiniz.
Çok teşekkür ederim teveccühünüz.
Normalde kutlamalar burada mı yapılıyordu, farklı yerlerde mi yapılıyordu?
Daha önceki zamanlarda farklı yerlerde de yapılmış ama en son 2019 yılında burada yapılmıştı. Pandemi nedeniyle 3 yıldır program yapamıyorduk. Bu sene Allah tekrar nasip etti. Sizlerle buluştuk.
Birazdan programımıza başlayacağız.
Evet, aynen öyle.
Üzerinizdeki elbisenin bir ismi var mı biliyor musunuz?
Üç etek üzerimdeki.
Üç etek.
Evet, üç etek. Biraz daha modernleşmiş hali. Aslında benim üzerimde kıyafet de çok yeni sayılmaz. Yani ben de kendi düğünümde aldırmıştım.
Bu sizin düğün kıyafetiniz mi?
Evet, yani kına kıyafetim benim. Bu da bir 17 senelik var, öyle diyeyim.
Altınlar gerçek mi?
Aramızda kalsın, sahte onlar.
Sahte mi?
<laughs> Evet.
Hayır, altınlar gerçekse bu bizim <laughs> son videomuz olabilir yani.
<laughs> Canın sağ olsun, hemen verebilirim.
<laughs> Teşekkür ederiz. Tören henüz başlamadı. Şurada bir Türkmen çadırımız var. Bakalım, tanışalım. Selamünaleyküm.
Merhabalar.
İsim ne abi?
İsmim Koray.
Senin ismin Mehmet, senin abi?
Mehmet Korkmaz. Serhat Akdeniz.
Abi ne güzel giyinmişsiniz ya. Üstünüzdeki yöresel kıyafetler mi?
Evet, yöresel kıyafetlerimiz bunlar. Efe kıyafeti.
Evet.
Aydın yöresine ait Ege kıyafetidir. Böyle Kütahya, Tavşanlı, Yoncalı şenliklerine geldik.
Üstümüzdeki bu kama mı oluyor?
Evet, bu kamadır. Kendileri sedef kakmadır.
İşlemeli.
Eski işlemeli. Onu anımsatıyor.
Evet.
Yani.
Aksesuar amaçlı üzerimizde taşıyoruz bunları.
Yalnız çok güzel temsil etmişsiniz. Ne derneği bu? Esnal.
Esnal Eskişehir Zeybek Derneği.
Valla maşallah. Yani geleneklerimizi...
Eskişehir Zeybeği'ni genelde canlandırıyoruz. Artı Harmandal'ını tanıtmaya çalışıyoruz.
Yanımda bu şıkır şıkır giyinen ekibimiz.
İzmir Yörükler Derneği Halk Oyunları ekibi.
Halk Oyunları ekibi. İsim nedir?
Demet.
Demet. Sizin?
Semra.
Mihriye. Sıla.
Evet.
Meryem Pişkinkaya.
Mücella Yalvaç. Aygül Saraçlar.
Nazmiye Doğru.
Üstünüzdeki kıyafetin bir ismi var mı?
Ayrıca şunu belirteyim, ekip daha fazla, 12 kişilik aslında, yarısı geldi buraya.
Etkinliğe geldik herhalde.
Etkinliğe davetliyiz.
Gösteri de yapacak mısınız?
Tabii sahnemiz var.
Üstümüzdeki elbisenin bir adı var mı?
İç Anadolu bölgesine ait kaşık ekibi biz kendimiz tasarladık arkadaşlarımla bunu ama asıl amacımız İç Anadolu bölgesinin kaşık ekibini oynamaktı. Unutulmak üzere olan kaşık ekibi oyununu oynamaktı amacımız. Ya isim olarak bir şey diyemeyeceğim çünkü kendimiz tasarladık.
Biz kendimiz tasarladık diyorsunuz.
Evet.
Aynı zamanda sizin YouTube kanalınız da varmış.
Var.
Onu da söyleyeyim.
İzmir Yörükler Derneği kanalımız.
İzmir Yörükler Derneği.
Evet.
Nerelere gidiyorsunuz?
Ya İstanbul, Ankara,
Yani evet.
Türkiye'nin her
Antalya,
Türkiye'nin her yeri.
Türkiye'nin her yeri.
Diyarbakır.
Diyarbakır'a da gittiniz.
Geçen ay Diyarbakır'daydık.
Geçen ay orada.
Her yerde gösteri yapıyoruz.
Evet.
Karadeniz'e de açılacak.
Aslında 13 Ağustos'ta Ankara, Macaristan'a gidecektik.
Evet.
Pasaportlarımız falan çıktı ama yetişmedi. Öbür diğer arkadaşlarım grubu İptal oldu.
Vizeler yetişmedi. Vize olayları.
İnşallah önümüzdeki yıl Macaristan'a gideceğiz.
Vallahi çok güzel bir enerjiniz var.
Kurultaya.
Aynı anda 3 yerde bulunabilirmişsiniz gibi geliyor bana.
Oldu zaten.
Zaten öyle oldu.
Evet. Biz Diyarbakır'dayken ekibimizin yarısı İzmir'de 3 tane sahne aldı.
<laughs> Vay maşallah. Çok olunca parçalanıverdik diyor.
<laughs> Ama sevmek gerekiyor.
<laughs>
Ya bu parayla pulla olan bir şey değil.
Bu
Gönül vermek lazım.
Gönül.
gönül, evet.
Hiçbirimiz 5 kuruş para almıyoruz bu işten.
Tabii gönül işi.
Sadece kültürüne meraklı arkadaşlarımız hepimizden.
Evet. Bir destek var mı peki? Yani
Destek derneğimiz var ama belediyeden destek aldığımız oluyor. Mesela kostümlerimiz, bu kostümleri derneğimiz diktirdi ama İzmir'de 2 tane belediye bize kostüm ayarladı. Hem Buca Belediyesi hem Karşıyaka Belediyesi. Hatta buradan onlara da teşekkürlerimizi belirtelim. Hala gidemedik teşekkür için.
Biz 7'den 70'e yalnız bu arada.
teşekkür ederiz.
İşlerin yoğunluğundan dolayı teşekküre gidemedik.
Abla sanki asıl konuşacak senmişsin de yana ittirmişler.
Gidemedik, evet.
<laughs> Senin yanında tutmuşlar gibi.
Ekibin mali işlerinden sorumlu arkadaşım.
Ekibin coşturanı senmişsin gibi geliyor. <laughs>
Yani çoğunluğu 45 yaş üzeri ve çalışan, genelde devlet memuru arkadaşlarımız.
Neyse, yaşınızı sağda solda söylemeyin.
Çalışanlar.
Bu elbiselerin içinde.
Nazar değer.
Yo, saklamıyoruz biz.
Hamilemiz de var aramızda. Hamilesi de var. 33 yaşımız var.
Baksana 6 aylık hamile.
Siz gebe misiniz şu anda?
Evet, hamile.
İşte gördüğünüz gibi vazife aşkı budur.
4 yaşında oğlu var yanında.
Evet.
Neydi? Cinsiyeti belli mi?
Erkek.
Erkek.
Erkek. Oğlum.
Efe geliyor yani, Efe.
Oynayarak gelecek.
Evet, oğlumuzu da yetiştiriyoruz. 4 yaşında oğlum var. O da aramızda geliyor, oynuyor. İnşallah 2 sene sonra Efe kıyafetiyle aramıza dönecek o da.
Oğlum sen daha doğmadan seni çektik. <laughs> Kaç seneden beri bu işi yapıyoruz?
İleride izler bu teknolojiyle.
Ben 2008'den bu yana bu arkadaşımla bir ikimiz başladık. Mihriye.
Valla kar topu gibi yuvarlana yuvarlana büyümüşsünüz herhalde.
Çoğaldık çoğaldık. 12 yıldır, 10 yıldır arkadaşlarımız var aramızda.
2010 yılında ben katıldım.
8-9 yıldır arkadaşım.
İnternetten
12
12 yıl.
tanıştık.
yıldır ben.
İnternetten.
Tabii.
Abi,
İnternetten tanıştık ama komşum çıktı.
İki sokak ileride.
Evet, komşuculuğun ne kadar geliştiğini görün yani.
Bir şey söyleyeceğim. 12 yıl mı oldu? 12 yıldır arkadaşım. 12 yıldır arkadaşım. Ve yaşlarını söylemeyeyim, hiç söylemeyeyim hele.
Zamanın ne hale geldiğini görün dostlar. İki komşu birbirini internetten tanıyor.
Tanıyarak ekime geliyor.
Yörük düğünü yaptık.
Demet arkadaşımız ilk kez katıldı.
İlk kez katıldı.
Bu ilk gösteriniz mi?
Arkadaşımız da öyle bizi dışarıda seyredip katılanlardan Demet arkadaşımız.
Böyle şenliğe gitmiştim. Çok hoşuma gitmişti. Böyle yaşları büyük bayanlar hoşuma gitti. Ben neden bunların arasında olmayayım dedim. Yaşım küçük ama olmak istedim ve internette, ben de internet aracılığıyla Yörük Derneği'nde gördüm. Ben de katılmak istiyorum dedim ve katıldım.
Vallahi sorun sende değil abla. Şu enerjiyi görünce ben de işten olmak istiyorum.
Zeybek de oynayacağız, kaşık oyununda oynayacağız aynı kıyafet.
Birazdan çekeceğiz sizi zaten.
İnşallah.
Hadi bakalım. O zaman görüşürüz. Sizi Ayşe Hanım'la tanıştırayım.
Ben Manisa Turgutlu Yörük Türkmen Dayanışma Derneği Başkanı Ayşe Demir. Katkı verelim, destek çıkalım diye geldik. Bunca yolu teptik geldik yani. Kültürümüz için yaşayıp yaşatmak istiyoruz gençlerimize de. Bu ilelebet sürsün istiyoruz. Burada akrabalarımızı, Yörük akrabalarımızı görüyoruz. Mutlu oluyoruz. Stres atıyoruz.
Çok teşekkür ederiz geleneklerimizi, göreneklerimizi tanıttığınız için. Sizi tanıyalım.
Biz de Ümmü Karakuzu Ayşe Başkan'ın derneğinden Turgutlu'dan geldik.
Uşaklı Mahallesi Metin Gündüz. Biz de şenlendireceğiz artık.
Başkanıma destek için getirdik arkadaşımızı. Benim aynı zamanda derneğimde. Her yerde beraberiz.
Kaç seneden beri? 79'dan bu yana.
Sesimiz, gözümüz, kulağımız olduğu için bizleri her yere duyurduğunuz için biz size teşekkür ederiz.
Allah razı olsun. İnşallah bakalım fırsatını bulabilirsek bir yörük düğününde çekmek istiyorum. Dostlar size 1930 doğumlu koskoca bir çınarı tanıştırayım. İsim ne?
Naciye Keleş.
Keleş. Nerelisin?
Tavşanlı doğumluyum. Kütahya'nın kar mı yağdı, Kütahya'nın dağına. Biz dümbelek çalardık, kadınlar oynardı, oynarız da.
Talibiniz var.
Talibim var, hem 7 tane.
Maşallah teyze.
Evet, evet.
Yörüksün.
He?
Yörüksün sen de.
Evet, evet, evet. Hem göçmenim hem yörüğüm.
Nereden göçtün?
Biz Selanik'ten göçmüşüz. Evet, Selanik'ten.
Selanik'ten göçtünüz.
Gelmem, evet.
Maşallah, Allah nazardan saklasın.
Ama canım feda Türkiye'm için.
Maşallah teyzeciğim.
Ha, işte bakın.
Biraz önce güzel performansını seyrettik. Mehter Musiki takımı. Seni tanıyayım abi.
İsmim Hikmet Tekeli. Mehterbaşı olarak görev yapıyorum.
Kaç senedir bu iş yapıyoruz?
1995 yılında başladım.
Evet.
Yani 27 yıldan beri bu görevi işgal ediyorum.
27 yıldan beri.
Evet.
Valla bütün milli duygularımızı uyandırdın abi.
Allah razı olsun. Bizler milli duyguları yaşayarak mehter çalıyoruz. Hem yaşıyoruz hem yaşatıyoruz. Onun için son derece mutluyuz. Bir de mehter kültürünü Allah rızası için, ilahi kelimetullah davası için yapıyoruz. Bunun için son derece mutluyuz.
Çok teşekkür ederiz emekleriniz için.
Allah razı olsun. Sağ olun, var olun.
Mehterimizin en genç üyesi.
İsa Kahraman.
Sen ne çalıyorsun? Ve elindeki nedir?
Bu zurna, kaba zurna diyorlar.
Evet.
6 yaşında mehtere başladım. 4 senedir zurnazenim. Ve bu işi yapmaktan mutluluk duyuyorum.
Oo, çok güzel çalıyorsun.
Teşekkür ederim.
Başarıların devamını diliyorum. Hüsnü abi senelerden beri benim dostum, arkadaşım, abim. Bu Mehter takımının da kurucusuyuz değil mi abi?
Sağ olun. Yani devamını getirebilmek için özveriyle çalışan bir gönül veren bir dost diyelim.
Evet, yılların emektarı.
Evet, biz de yaklaşık 13-14 yıldır Mehter'deyiz. Devamını da sürdürebilmek için, genç nesle de aktarabilmek için elimizden geleni yapıyoruz.
Vallahi
Organizasyonlara katılmaya çalışıyoruz. Zurnazen olarak görev yapıyorum. Oğlumu da zurnazen olarak yetiştirmeye çalışıyoruz.
Aman aman Kır eşeğime biner kaş oluptan aşarım. Kır eşeğime biner kaş oluptan aşarım yar yar. Canımı sıkmayın avratlarda, ikiniz de birden boşarım. Kurtulamadım kötü avrat elinden. Hey hey. Geli geliver kız sekerek, boğazına dursun ham çökelek. Geli geliver kız sekerek, yüreğine dursun ham çökelek. Geli geliver kız sekerek, boğazına dursun ham çökelek. Geli geliver kız sekerek, yüreğine dursun ham çökelek.
Çok göresim geldi bizim elleri, çayırlı çimenli toprak yolları. Yaz baharda açan gonca gülleri, ben bizim oraları özledim, özledim, özledim dost. Ben bizim yöreleri özledim, özledim, özledim dost. Yürü gidik yayla yayla göçerdik, çadırlar kurup ekinler göçerdik. Yaz baharda gümbür gümbür içerdik, ayranını yoğurdunu özledim, özledim, özledim dost. Şu eşmenin nakış nakış gelini, yine yenin kavun karpuz dilini, elleri kınalı yörük gelini, o baktım karıları özledim, özledim, özledim dost. Ova baktım karaları özledim, özledim, özledim dost. Benim yoksul anam o yaşlı peder, her gün her gün rüyalarıma girer. Garip Ali'm öldürür beni bu Ben bizim oraları özledim, özledim, özledim. Oh. Ben bizim yöreleri özledim, özledim, özledim.
Başkanım, kısaca bugüne özel bir konuşma alabilir miyiz?
Şöyle, Yörük ve Türkmenler Derneğimizin organize ettiği, belediyemizin de ev sahibi yaptığı, Kütahya Belediyesi'nin çok kıymetli sahalarından birisi olan Yoncalı mahallemizden yaptığınız bu yayından dolayı öncelikle size teşekkür ediyorum.
Sağ olun başkanım.
Bu şölen Anadolu'nun gerçek sahiplerinin toplanma, bir araya gelme, birbiriyle dertleşme, halleşme şölenidir. Vesile olan herkese teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Ben de bir Yörük ve Türkmen çocuğuyum. Yörük ve Türkmen evladının bugün bir şehrin şehrül emini olarak yönettiği bir sistemi bize emanet eden Gazi Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere tüm geçmişlerimizi yad ediyorum. Buna sahip çıkacağız. Ve bu Anadolu topraklarında yetişen bizler sahip çıkacağız. Eğer bir yerde yoksanız başkaları doldurur.
Evet. Evet başkanım.
Dolayısıyla bu kültürümüze sahip çıkıp bunu gelecek nesillere aktarma konusunda hepimizin yapacağı çok şey var. Ben bugün Türkiye'nin birçok ilinden, ilçesinden buraya kadar gelip bu etkinliğe katkı veren tüm derneklerimize, yöneticilerine, vatandaşlarımıza ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sizlere de bu vesileyle bu kısa süreli de olsa imkanı bize sunduğunuz için teşekkürlerimi sunuyorum.
Yanımda bu organizasyonun en değerli isimleri var. Sizi onlarla tanıştırmak istiyorum. Sizden başlayalım.
Merhabalar.
Merhabalar.
Öncelikle sizlerle görüştüğüme, tanıştığıma memnun oldum. Ben Antalya'dan geliyorum.
Ben de memnun oldum.
Uluslararası Yörük Boyları Derneği Başkanıyım. Ural Altay Anadolu Yörük Türkmen Hanım Ağasıyım. Aynı zamanda Turan Devletleri Teşkilatı'nın hanım ağasıyım. Aynı zamanda Turan Devletleri Teşkilatı'nın Kadın Kolları Genel Başkanıyım. Amacımız Türklük, kültür, töre, bunlara sahip çıkmak, asimile olmamak, genç kuşağımıza kültürümüzü, töremizi elimizden geldiğince yansıtabilmek, onların da bu yolda çocuklarına, geleceğe aktarılması.
Evet. Kesinlikle.
Tek derdimiz bu.
Çok teşekkür ediyoruz bütün katkılarınızdan dolayı.
Rica ederim.
Sizi tanıyalım.
Adım Hasan Hüseyin Namaz, Kütahya Yörük Türkmenler Dernek Başkanıyım. Mücadele ediyoruz ama insanları mutlu ettiysek etkinliğimiz belası kazasız olduğu için onun için çok mutluyum. Ama çok üzgünüm.
Gayet güzel, başarılı bir etkinlik oldu. Çok teşekkür ederiz katkılarınızdan dolayı.
Sağ olun, var olun. Tamam.
Merhabalar, Avukat Pınar Yüksel ben. Kütahya'da yaklaşık 3,5 yıldır avukatlık mesleğini icra ediyorum. Burada Katılım için herkese sonsuz teşekkürler.
Yanımda geleneklerimizi, göreneklerimizi daha gençken yaşatmaya başlayan Fatih Şenses.
Fatih Şenses.
Sen nerelisin abi?
Emet Aydınçık.
Bir önceki Emet videomuzdan dedi ki benim memlekete gelmişsiniz. Kendisinin de zaten kıyafetleri tam yöresel kıyafetler. Dostlar, burada bir de İbrahim Hocam'la karşılaştık. İbrahim Hocam Kütahya'mızın çocuk cerrahı. Kendisi her ortama uyum sağlayabilir. <laughs> Eşi de yanımızda. İsim neydi?
My name is Jackie.
Avşar yörüklerindeniz.
Avşar yörüklerindensiniz.
Evet. Çavdarhisar'a bağlı, eskiden Emet'e bağlıydı. Avşar köyündeniz.
Evet.
Eşim de bir Avşarlıdır. Avşar da Türkmendir artık. <laughs> You are Türkmen now.
For today.
Yeah, today. Yeah.
Okay.
Bir gram bir şey anlamadım. <laughs> Hocamın Şeker Konağı adı altında Kütahya Germiyan Sokağı'nda bir konağı var. Değil mi hocam?
Evet.
Onun hakkında biraz konuşalım hocam.
Bizim orası evimiz.
Evet.
Aynı zamanda da 12 odalı bir müze. Biz gelen misafirlerimizi de gezdiriyoruz. Gezenlerin hepsi ya bayıldık ya da büyülendik diyorlar. Biz bütün Kütahyalıları, bütün herkesi oraya bekliyoruz.
Bence de, ben oraya gittim. Çok etkilendim. Hocam çok güzel dekore etmiş. Eşiyle beraber çok zevkli bir şekilde dayayıp döşemişler. Kendinize çok iyi bakın.
Sefa. Siz de iyi bakın.
Çok güzel bir yörük şenliği oldu. Şenliğimiz bitti. Muhtarım, son söylemek istediğin şeyleri de alalım.
Vatandaşlarımızın Yoncalı kaplıcalarına bekliyoruz. Aynı zamanda sadece Kütahya değil, Türkiye'mizin bütün illerinden Yoncalımızın şifalı sularından şifa almaya bekliyoruz. Bu ayrıca size çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Geldiniz, burada çekiminizi yaptınız. Allah razı olsun. Tekrar görüşmek ümidiyle inşallah.
İnşallah. Muhtarımız bizi burada çok güzel ağırladı. Kendisine çok teşekkür ederiz. Güzel şeyler çektik. Hepsini çekemeyiz tabii ki. 4,5-5 saatlik bir programdı. Biz sadece özetini paylaştık. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.